Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Alınan bilgiye göre, Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisi Jeffrey Flake, Akdeniz'de TCG Anadolu'yla ortak tatbikat gerçekleştiren Amerika Birleşik Devletleri donanmasına ait dünyanın en büyük uçak gemisi USS Gerald R. Ford'a, tatbikatta görev alan Türk komutanlar ve subaylar ile Selçuk Bayraktar'ı davet etti. Kısa pistli gemilere iniş kalkış kabiliyetine sahip olacak Bayraktar Kızılelma insansız savaş uçağı ve Bayraktar TB3 silahlı insansız hava aracı, SİHA, geliştirme çalışmalarını yürüten Bayraktar, USS Gerald R. Ford gemisinde teknik incelemeler gerçekleştirdi. İnceleme gezisine Deniz Hava Komutanı Tuğamiral Mehmet Savaş Eser, Hava Eğitim Komutanlığı'ndan Tuğgeneral Hüseyin Sabri Akyol ile teknik heyetlerde yer alan subaylar katıldı. Antalya Havalimanı'ndan havalanan C-2 nakliye uçağıyla uçak gemisine inen Türk Silahlı Kuvvetleri heyeti ve Selçuk Bayraktar'a, Baykar Genel Müdür Yardımcısı Mehmet Ali Güney eşlik etti. USS Gerald R. Ford uçak gemisi Doğu Akdeniz'de Türk donanmasının amiral gemisi TCG Anadolu'yla ortak tatbikat gerçekleştiriyor. Tatbikat kapsamında Türk ve Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri de ortak eğitim uçuşları yapıyor. Selçuk Bayraktar'a gemideki incelemeleri sırasında Tümamiral Eric J. Esliç eşlik etti. Tümamiral Esliç'ten bilgi alan Bayraktar, Amerika Birleşik Devletleri donanması envanterinde bulunan savaş uçaklarının iniş ve kalkışlarını inceledi. Selçuk Bayraktar, Tümamiral Esliç ve gemi komutanı Amiral Rick Burgess ile gemide görevli Amerika Birleşik Devletleri'li subaylara TCG Anadolu ve benzeri kısa pistli gemilere iniş kalkış yapması planlanan Bayraktar TB3 SİHA ile Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı olan Bayraktar Kızılelma ile ilgili devam eden geliştirme çalışmalarını anlattı.